Beşiktaş derbisinin hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da Fatih Terim'den futbolcularına ikinci uyarı geldi. Tecrübeli teknik adamın futbolcularıyla yaptığı toplantıda Beşiktaş derbisine konsantre olmalarını istediği belirtiliyor. Fatih Terim'in hafta başından bu yana hiçbir rakibi küçümsememelerini istediği futbolcularına bir konuşma yaparak "Maçın derbi olmasının dışında ilk hafta puan kaybetmiş bir takımla oynayacaksınız. Ekstra bir motivasyonla sahaya çıkacaklar. Bu yüzden doksan dakika boyunca konsantrasyonunuzu bozmamanızı istiyorum" ifadelerini kullandığı öğrenildi. Galatasaray'da derbinin hazırlıkları sürerken ilk on birde şekillenmeye başladı. Sarı Kırmızılı takımın teknik direktörü Fatih Terim'in forveti değiştirmeyeceği ve Elmander Umut ikilisiyle sahaya çıkacağı bildirildi. Orta sahada değişikliğe gidecek olan Terim'in Hamit Altıntop'u sağa çekip Melo'yu Selçuk'un yanında değerlendireceği öğrenildi.